Herkese selam arkadaşlar. Volkswagen Amarok'un ikinci nesli Türkiye'ye geldi ve elimize düştü. Gömelim mi yoksa gökyüzüne mi çıkaralım? Hayır hayır hayır, öyle bir şey tabii ki bizde yok. Neyse o, hiçbir haksızlık yapmayız. Hadi başlayalım. Evet, Volkswagen Amarok iki farklı dizel motor seçeneğiyle Türkiye'ye giriş yaptı. iki nokta sıfır çift turbolu dört silindirli bir dizel motor ve yine üç nokta sıfır V altı altı silindirli dizel motorla Türkiye'de satışına başlandı. Birazdan da fiyatları zaten size aktaracağım arkadaşlar. Peki birinci nesil Amarok'la bunun arasında ne gibi farklılıklar var? Tamamen yenilendi mi? Ondan bahsedeyim isterseniz. Arkadaşlar tabii ki tamamen yenilendi. Çünkü birinci nesil araçla hiçbir ortak özelliği yok. Yani ondan taşıdığı hiçbir şey yok. Hiçbir şey ama. Biliyorsunuz nesil değişince en azından motorunu, şanzımanını vesaireyi bir sonraki nesle taşır ama bunda öyle bir şey yok. Neden yok peki? Bu gerçek manasıyla bir Volkswagen modeli değil ondan. Çünkü tamamen Ford tarafından Güney Afrika Cumhuriyeti'nde üretilen, yani Ranger'ın ikizi olan bir araç. Dolayısıyla başından sonuna her şeyiyle değişmiş bir araç. Şasisi, motoru, şanzımanları, gövdesi, ön görünümünün dışında biraz da içeride bir değişiklikler var. Onun dışında tamamıyla Ford Ranger'ın ikiz kardeşi bir araç.
Belki de bunun önüne geçebilmek için Volkswagen yöneticileri bir motto, yani slogan seçmişler. Her yanıyla Volkswagen diyorlar ama hiçbir yanıyla aslına bakılırsa Volkswagen değil. Sadece ön cepheden baktığınızda gerçekten tam anlamıyla bir Volkswagen modeline benziyor mu? Evet, tamamen öyle. Fakat gerçekte yani hani kabuğu kaldırdığımızda içinden Ford çıkıyor, içinden Ranger çıkıyor. Peki bu kadar söylemeyelim, hani bu çok da haksızlık etmeyelim. Pek çok otomobil üreticisi zaten biliyorsunuz böyle ortak üretimlere girişiyorlar. Mesela aynı şekilde Ford'un da Volkswagen'e ürettirdiği model var. Mesela Caddy ile birlikte üretilen Connect modeli de tamamen Volkswagen'in ürettiği bir araç. Yani bir karşılıklı becaiş var. Onu da çok görmemek lazım. Benzer işbirlikleri başka markalarda da oluyor. Şimdi otomobil nasıl bir tasarıma sahip olmuş hep birlikte görüyoruz. Önceki tasarıma göre daha heybetli ve daha kendinden emin bir karakteri var. Fakat ilginç bir şey gördüm. Şuradaki tasarıma dikkat ediyor musunuz? Son makyajdan sonraki Mitsubishi L iki yüzün tasarımını fazlaca andırıyor. Bilmiyorum yanılıyor muyum? Yanılıyorsam da beni uyarın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi V altı yazıyor burada. Önceden de bir V altı motoru vardı. Üstelik o da üç sıfır T D I olarak geçiyordu. Ama şimdiki motorla bir önceki motor aynı değil arkadaşlar. Önceki motor Volkswagen'in kendi motoruydu. Şimdiki V altı üç sıfır dizel motorsa tamamen Ford'dan alınan bir motor. Daha doğrusu Ford ürettiği için araca da koyan zaten Ford. Aynı şekilde yine iki sıfır dört silindirli bir motor var. Çift turbo olan. Onu da biliyoruz. Mevcut olan Ranger'larda zaten vardı. Biliyorsunuz Ranger henüz yeni nesli Türkiye'ye gelmediği için mevcut satışta olan ya da işte bir önceki Ranger diyelim. Ondaki çift turbolu motoru çok da beğenmiştim. Çok da takdir ettiğim bir motordu. Hatta böyle performansına aşık bile olmuştum. Yani bir pick-up için iki sıfır olup da o kadar iyi bir performans gösteren motor azdır. O motor da yine bunda da Ranger'da da devam ediyor. Ve yani motorların tamamı, iki tane motorun ikisi de zaten Ford'a ait motorlar. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Ranger'la ikiz olunca baştan sona değişti dedim ya, işte bu değişim yeni Amarok'ta önemli kazanımlar ortaya çıkarmış. Mesela dokuz nokta altı santimetre daha uzun bir araç olmuş. Ama çok daha önemlisi Dingil aralığında on yedi nokta üç santimetrelik bir artış söz konusu. Şimdi on yedi nokta üç santimetre artmasına rağmen gövdede nasıl olmuş da dokuz nokta altı santimetrelik bir artış olmuş. Öyle ya, dingil aralığı uzadığına göre aracın da bir o kadar uzaması lazım. Ama orada ne var biliyor musunuz? Çok önemli aslında. Onun da başka bir kazanıma dönüşmesi söz konusu. Şimdi hem arkada hem de önde dingilleri biraz daha geriye doğru ve öne doğru aldığınızda, yani buradaki çıkıntıları azalttığınızda, hem önde hem arkada çıkıntıları azalttığınızda dingil mesafesi de doğal olarak daha uzun hale geliyor. Bunun ne gibi faydası var? Offroad'da benim çok önemsediğim bir özellik bu. Yani yaklaşma, kaçış ve karın açısı dediğimiz rampa açıları. Bunlarda da çok önemli kazanımlar elde etmiş. Mesela ön eskiden yirmi yedi dereceyken şimdi otuz derecelik bir yaklaşma açısına sahip olmuş. Dolayısıyla buradaki tekerlekle buradaki çıkıntı kısaltılmış ve yaklaşırken burnunu bir yere sürtme riski daha da azalmış. Yine arkada mesela yirmi altı dereceye ulaşmış. Orada da iki buçuk derece bir artış söz konusu. Karın açısı aynı kalmış yirmi bir derece ama sudan geçme derinliği daha önceden elli santimken şimdi seksen santime ulaşmış. Offroad kabiliyeti çok ciddi şekilde artmış. seksen santimetrelik derinlikteki bir sudan rahatlıkla geçebiliyorsunuz artık. İsterseniz arkadaşlar bunları, bu detayları biraz da yolda da anlatabiliriz. Şimdi içeri geçelim. İçeride neler olmuş, ne değişiklikler var ya da, e, Ranger'la farkları neler, onları görelim. Arkasından da bir test sürüşü yapalım ve o sürüşü birazcık da offroad'da yapacağız gibi görünüyor. Bakalım hadi şimdi binelim. Şimdi bu pick-up'lar biliyorsunuz yüksek araçlardır ve binmesi de o kadar rahat değildir. Tabii kapılar geniş olduğu için hani girmesi o kadar zor değil ama yüksek olduğu için binmesi biraz zordur. Fakat buraya bir basamak koymuşlar. Genelde pick-up'larda o basamak olur ama çoğunlukla boru şeklinde konulduğu için çok dardır ve onun üstüne neredeyse basamazsınız. Burada bayağı çıkıntılı ciddi ciddi bir basamak var. Bu da standart olarak sunulan bir basamak. Pek çok pick-up'ta sonradan aksesuar olarak da ekleyebiliyorsunuz. Buraya basarak şuradan da şöyle bakın, burada da bir tutamak var. Buna da tutunarak böyle binmek hiç de zor değil. Kapı da zaten oldukça geniş. Şimdi içeri girdik. Ve şuna bir kere dokunalım. Şu anda da motor çalıştı. Burada Welcome to Volkswagen yazıyor ama biz şu anda bir Volkswagen'in içine değil aslında Ford'un içine geldik.
Bu multimedya ekran da zaten Ford'dan alınma, yani Ford'un koyduğu bir ekran. Çünkü bu dikey ekran ilk defa biz nerede görmüştük? Daha doğrusu biz gördük ama herkes görmemiş olabilir. Çünkü Türkiye'ye gelen bir araç değildi. Mustang Mach-E elektrikli S U V'si Ford'un. Ondaki dikey ekranın aynısı. on iki inçlik bir dikey ekran diye söyleniyor ama buraya baktığımda neredeyse on dört on beş inç gibi duruyor. Bayağı da büyük duruyor. Tam anlamıyla bir tablet büyüklüğünde. Zaten buna da tablet ekran deniliyor. Fakat arayüzünü hiç beğenmedim. Bütün Ford arayüzlerinde olduğu gibi. Şöyle söyleyeyim. Bunun bir Volkswagen modeli olmadığını en çok da buradaki arayüzden anlıyorum arkadaşlar. Daha önceden hatırlar mısınız bilmiyorum. Volkswagen modellerindeki multimedya ekranın kalitesinden çok sık söz ederim. Ama bunda o kadar kaliteli bir arayüz olmadığını söyleyebilirim. Üstelik de hani sadece arayüz değil, ekranın işte görüntü kalitesi de, dokunma hassasiyeti de diğer Volkswagen modellerindekilerine pek benzemiyor. Oradan da zaten bir Ford olduğunu anlıyoruz. Ford'ların arayüzü gerçekten çok kötüdür. Ama Allah'a şükür buradaki gösterge paneli, yine dijital bir gösterge paneli var. Onun e, arayüzü bayağı iyi. Onu şık buldum. E, ki Volkswagen arayüzlerine de fazlasıyla benziyor. Belki de bunu Volkswagen mi yaptı bilemiyorum. Ranger'la ne gibi farklılıklar ve benzerlikler var ondan bahsedeyim. Ortadaki dikey ekranın yerleşimi aynı ama onun dışında birbirini andıran benzerlikler olsa da iç mekan tasarımı farklı. Gösterge paneline emin değilim ama çünkü gösterge panelini değiştirebiliyorsunuz ya içerideki grafikleri. O yüzden fotoğrafa yansıyan, çünkü Türkiye'ye de gelmedi Ranger daha henüz. Orada fotoğrafa yansıyan da buradaki biraz farklılık gösteriyor. O yüzden dedim ki hani belki de buradaki gösterge paneli Volkswagen'e ait olabilir. Şimdi direksiyon tamamen Volkswagen'e ait bir direksiyon. Bu farklı. Yani tasarımı en azından farklı. Ranger'dakiyle aynı değil. Ve şuradaki orta konsol tamamen farklı. Çünkü bu bardaklıklar onda burada ve şurada bir vites kolu var. Onlar birbirinden farklı. Şimdi isterseniz arkaya bir geçelim. Arkadaki hani dedik ya dingil mesafesi on yedi milimetre gibi bir farklılık var. Arkada diz mesafesi özellikle nasıl, ona bir bakalım. Evet, bu merdiven o kadar güzel uzanmış ki buraya kadar. Burada da binmesi gayet kolay. Kapı da oldukça geniş ve diz mesafesi yedi sekiz santimetrelik bir diz mesafesi var. Ben buraya dayasam bile böyle ayağımı da koltuğun altına sokabiliyorum. Burada rahat rahat yolculuk yapabilirim. İki kişi çok rahat yolculuk yapar ama ortadaki şaft tüneli o kadar yüksek ki bilmiyorum, üçüncü kişi burada gerçek manada rahat edebilir mi emin değilim.
Belki bir çocuk tamam. Ama baş mesafesi mesela, bu koltukları tiyatro tipi koltuk yapmışlar. Önlere göre daha yüksekteler ama buna rağmen burada da neredeyse bir beş altı santimetrelik fark var. Yani yer alan var. Baş mesafesiyle ilgili de hiçbir sorun yok. Şöyle şurada biraz böyle zor açılan bir kolçak var. Birazcık da kısa bir kolçak. Neden bu kadar kısa? Yani kolunuzu koyabilmeniz için biraz geriye doğru atmanız gerekiyor. Çünkü bardaklık da var burada. Bardakları koyduğunuz zaman neredeyse kolunuzu koyma şansınız yok gibi. Bayağı kanırtmanız lazım kolunuzu koymak için. Niye bu kadar kısa yapmışlar ki? Neyse, yani en azından var. Burada da yine klima çıkışını kontrol edebileceğiniz menfezler ve düğmeler var. Aşağıda da iki yüz otuz voltluk bir çıkış var ama Amerikan tipi priz. Yani bu prizden elektrik alabilirsiniz ama bildiğimiz bizim klasik fişlerin buna olacağını bilmiyorum. Tam emin değilim. Böyle üçlü prizler, Amerikan tipi prizler var ya, onlara benziyor. İşte ona uygun bir aparatla bu, bu mümkün olabilir. Burada on iki voltluk yine çakmak çıkışı var. Ama çok işin ilginç tarafını söyleyeyim size arkadaşlar. Maalesef burada bir U S B çıkışı yok. Yani arkada otururken telefonunuzu şarj etme şansınız da yok. Neyse, çok fazla uzatamayacağız. Vaktimiz dar. Çünkü bu bir program olduğu için programa uymamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde şimdi offroad alanına geçmemiz lazım. Offroad alanında bizi Panamericano modelleri bekliyor. Çünkü onlar daha offroad'a uygun tasarlanmış araçlar. Onlarla offroad yapacağız şimdi. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şu anda sesim de bayağı kötü bu arada biliyorum ama şu anda offroad'a başladık. Dik bir rampadan iniyoruz. Bu rampayı da bu arada hemen şurada bulunan rampa iniş asistanıyla iniyoruz. Yani frene ya da gaza herhangi bir şeye basmıyoruz. En son geldiğimiz hız neyse o hızda inmeye çalışıyor. E zaten çok yüksek bir hızla buraya kadar gelip de böyle pat diye inemezsiniz. E, arazidesiniz nihayetinde. Ve şu anda bakın kamera da ara ara giriyor. Neden girdi onu anlamadım. Evet bak. Ha, şimdi anladım. Etrafta civar üç yüz altmış derece kamera var bu arada. Şunun sesini biraz kısalım. Hem sağda hem solda eşilmiş birer tane çukur var. O çukurdan geçeceğiz. Devam ediyor böyle eşilmiş, defalarca eşilmiş çukurlar var. Bir sağda bir solda. Bakın şimdi. Hop. Normalde biliyorsunuz Mesut abiniz offroader bir adamdır. Bunlar bizim için <laughs> offroad sayılmaz. Yani biz bunu isterdik ki çok daha öyle offroad diyebileceğimiz arazi şartlarında kullanalım. Ama böyle bir parkur yapmışlar. Biz de bu parkura uyuyoruz. Ama iyi yani şu anda özellikle ben rampa iniş sistemlerini çok beğendim. Bakın şimdi biraz daha hızlı girdiğimiz için bu rampayı biraz daha hızlı iniyor. Gerektiğinde de frene basıyor. Bayağı dik bir rampa şu anda. Burada toprak yolu, onu da söyleyelim. Bozuk da bir yol. Yani orman içi yolu. Ha bu arada araçta iki H, dört A, dört H ve dört L olmak üzere dört farklı arazi modu var. iki H bildiğimiz iki hızlı, yani sadece arkadan kavrama, gücü arka tekerleklere göndererek oradan kavrama demek. dört A dört tekerleğe birden otomatik olarak kullanıyor. Yani duruma göre, yol şartlarına göre, sizin kullanış tarzınıza göre otomatik olarak tercih yapıp kendi kendine o tercihleri uygulamaya koyuyor. dört H bildiğiniz işte dört çeker ama hızlı bir dört çeker. dört L ise elli kilometre saat hızın altında ve mümkün olduğu kadar torku tekerleklere aktaran şekilde, yani devir yaptırmıyor araca, tekerleklere devir yaptırmıyor, torka dönüştürüyor o gücü. Dolayısıyla da ağır arazi şartlarında dört L ile ilerlemek mümkün oluyor. Bunu daha önceden farklı videolarda anlatmıştım. Çok detaya girmeyelim. Arka diferansiyelde bir de kilit var. Buradaki düğmeden arka diferansiyeli de kilitleyebiliyorsunuz. Evet, şu anda dört L'ye, yani en ağır koşullarda kullanılacak Dört çeker moduna aldık ve aynı zamanda da arka diferansiyeli kilitledik şu anda. Evet, burada devrilme ihtimaline yakın bir sürüş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buradaki offroad şartları gerçekten benim için çok, yani sıradan offroad şartları çok daha ağırını yaptığımı siz de şahit oldunuz bugüne kadar. Bu arada telsizden sürekli ses geldiği için. Bakın şimdi biraz önce çok dik bir rampaya inmiştik ya, şu anda da çıkacağız orayı. Arka diferansiyel kilidi kilitli olarak çıkabilirsiniz. Yoksa çok patinaj yapar burada. Zemin çünkü tamamen böyle mıcırlardan, çakıllardan oluşuyor. Üstelik de bu çakılları fırlatırsa da arkadaki araca zarar verebilir. Onun camını filan da patlatabilir. O yüzden hem L'ye almak, yani dört L'ye almak, hem de arka diferansiyel kilidini de kilitlemek doğrusu burada. Ama hala bence çok kolay. Evet, gayet kolay geçtik buraları. Şimdi artikülasyon istasyonu var burada. Yani demin söylediğim işte bir sağ bir sol çukurlar. Öyle de gayet iyi geçiyor. Yani aracın offroad kabiliyeti çok iyi mi değil mi şu anda bu yaptığımız bu parkurda çok belli edecek bir parkur değil açıkçası. Yani burada herhangi bir dört çarpı dört araçla üç aşağı beş yukarı diyelim o performansı gösterebilir. Belki biraz daha, bilmiyorum, herhalde daha fazla. Ha, şurada bir su geçişi var. Burada bence çok bir şey değil ama işte en azından yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Bundan çok daha derin sulardan, daha çamurlu sulardan geçtiğimizi biliyoruz. Dolayısıyla burası hani böyle çok da gözümüzü korkutacak bir su ve derinlik değil.
Rampa çıkışını tamamladı mı?
Bu arada telsizden sürekli ses geldiği için zaman zaman sesime karışıyor olabilir. Gördüğüm kadarıyla şu anda bir elli altmış santimetrelik bir su derinliğinden geçiliyor. Ama sadece su olmasından dolayı
Camı açarak yavaş çekiyoruz.
evet, şu anda sudan geçiyoruz. Yaklaşık herhalde elli altmış santimetre bir derinlik ama tabanına plastik, naylon daha doğrusu konulmuş ve içine su doldurulmuş. Dolayısıyla herhangi bir çamur, bataklık gibi olmadığı için buradan geçmek son derece kolay.
Nicelerini gördük biz bunların. Yani ben normal asfalttan geçmekten çok farklı bir şey hissetmedim açıkçası. Yine dik bir yokuştayız şu anda ve bayağı çakıllı, koca koca çakıllı bir yol. Burada da hani o çakıllar tekerleğin altında sabit durmayacağı için, sürekli yer değiştireceği için geçmesi o kadar kolay olmayacak zannedeceğimiz bir yol ama o kadar zor olmuyor şu anda. Ama ben önümüzdeki zaman içinde bu aracı alıp biraz daha ağır şartlarda denemek isterim açıkçası. Sanıyorum tamamladık diye düşünüyorum. Yani parkur bu kadarmış. Biraz daha yoğun bir parkur olsaydı çok daha anlayacaktık otomobilin, aracın ne kadar iyi performans gösterdiğini, ama fena değil. Yani çıkış, tırmanma, o dik yokuştaki tırmanmayı çok beğendim açıkçası. Orada yeteneği yüksekti ama tabii üç aşağı beş yukarı bütün pick-up'larda orayı bu rahatlıkta işte bu özellikleri olan herhangi bir dört çarpı dört araçta burayı aynı şekilde geçebilirdi. Tabii daha başarılı olanları var. Mesela Mitsubishi L iki yüz gibi çift kilitli olanlar var. Bunda tek kilit var arkada. Ve üstelik de sadece üç nokta sıfırda benim anladığım o. Yani gördüğüm kadarıyla teknik bilgilerden üç nokta sıfır V altı motorda sadece bu arka diferansiyel kilidi sunuluyor. iki nokta sıfır ben çok başarılı bulduğum bir motor ve çok satacağını düşündüğüm bir motor. Çünkü o aracın işte M T V'leri, yani yıllık vergileri daha düşük olacağı için bu üç sıfırdan üç sıfır çok yüksek M T V'ler. O daha çok satacaktır diye düşünüyorum. Ki gücü de zaten yeterince iyi. iki yüz dört beygir gibi bir güçten bahsediyoruz, çift turbo. Ve beş yüz Newton metre de torku var ki yani az pick-up'ta var bu seviye.
Su geçişinden sonraki rampayı çıkan araçların hepsi vites konumunu dört A'ya getirebilir.
Bu sebeple aracın hani özellikleri gayet iyi fakat ona bir arka diferansiyel kilidi koymamaları bence eksiklik.
Buradan sonra kilit diferansiyel veya doğa ihtiyacımız olmayacak. Daha rahat araçlarımız yine.
Yani onda da olmalıydı. Evet, dört A konumuna tekrar aldık ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık böyle parke taşı döşenmiş bir yoldayız. Burada bile bakın şimdi yine bunu yapacağım. Şimdi evet, hızımı bir ayarladım. Sonra da o hızda o inişi, rampa inişini kendin in dedim. Kendisi inmeye devam ediyor. Gayet de başarılı bir şekilde iniyor.
Evet, offroad parkuru şu anda bitmek üzere, bitti gibi diyebiliriz. Dönüyoruz. Bu arada Muhammed de yanımızda oturuyor ama öyle bir ostan korkuluğu gibi oturmasın. Muhammed, sen de bir şeyler söyle. Evet. Bu arada sürekli ha, telsizden anons geldiği için ara ara sesimize karışıyor olabilir. Ona da çok fazla müdahale edemediğimiz için rıza gösteriyoruz. Evet Muhammed, nasıl buldun?
Gayet güzel bir performans sahip Amarok.
Yani parkur güzel değildi o kadar canım. Şimdi sen de
Senin yanında, yani şöyle Mesut abi, senin yanında daha önce hiçbir parkura çıkmadığım için buna bir yorum yapmam biraz yanlış olabilir. Evet. Ama ilerleyen zamanda seninle bir parkura çıktığımızda tabii ki de emin olabilirsin ki sana hak verebileceğim. Dedim
yani sen o zaman şöyle değerlendirme yapalım. Senin için bu parkur bir şey ifade etti mi? İlk defa deneyimlediğin bir şey tabii. Yani bayağı iyiydi araba ya. Bu parkur bayağı zordu ve bu zorluğa, zorlukla baş etmeyi bildi dediğin bir şey oldu mu?
Sadece o tümsek, hani o çukurlara giriş çıkışı hissettirmesi, zayıflığı vesaire. O zayıf bir hissiyatı güzeldi. Diğer şekilde aman aman bir parkur diyemem tabii ki de buraya. Ama olması gerek.
Ama senin için yeni bir deneyim olduğu için herhalde.
Tabii ki de. Bunun da bir etkisi var ayrıyetten de.
Evet.
Arkadaşlar da umarım test ederler ve beğenirler diye düşünüyorum.
Önümüzdeki zamanda inşallah bunu alacağız. Seninle birlikte o zaman bir yapalım. Asıl offroad nasıl oluyor bir görmüş olursun.
Umarım.
Bir taraftan bir taraftan da hani aracın da bize neler sunduğunu da görmüş olur.
Umarım. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdi fiyat ve teknik veriler de geliyor.